İçinde bulunduğumuz Samanyolu galaksisinde iki yüz milyardan fazla yıldız bulunuyor. Yani bu sadece bir galakside bulunan yıldız sayısı. Varın gerisini siz düşünün. Yani anlayacağınız çağlar boyunca dünyada yaşayıp ölen insanların sayısı evrende bulunan yıldız sayısının yanına bile yaklaşamıyor. Kafanız karıştı değil mi? Ya biraz düşünmek lazım. Ben neyim? Nasıl bir alemde yaşıyorum? Nereye gidiyorum? Efendim ben Deniz Takiyuddin, Osmanlı'nın ilk uzay bilimcisi. Bundan tam dört yüz otuz sekiz yıl önce Cenevizlilerin inşa ettiği Galata Kulesi'nde teleskobumla evreni gözlemlemeye başladım. Ayrıca matematikçiyim. Boş adam değilim yani. Bu sinema filmini hatırladınız mı? Gülen Gözler dev kadrosuyla Türk sinemasının klasiklerindendir efendim. Filmde Şener Şen'in oynadığı Vecihi ile kızını istediği baba rolündeki Münir Özkul'un arasında geçen diyaloglar hepimizin hafızasına kazındı değil mi? Peki size o unutulmaz filmdeki pilot karakterine Vecihi isminin öylesine konulmadığını söylesem? <laughs> Ya yine merak ettiniz değil mi? Anlatayım o zaman efendim. Anlatayım da öğrenin. Vecihi ilk Türk uçağını yapan Kurtuluş Savaşı gazisi tayyarecinin ismidir efendim. Soy ismi de Hürkuş'tur. Türkiye birkaç Avrupa ülkesiyle birlikte kendi uçağını üreten ilk ülkelerden biridir. Bunu başaran da Kurtuluş Savaşı'nda tayyareci olarak görev yapan ve hatta savaşta ilk düşman uçağını düşüren Vecihi Hürkuş'un ta kendisidir. Ha, bir de Kurtuluş Savaşı'nda İzmir Hava Meydanı'na ilk inen ve orayı işgal eden bir kahraman pilottur kendileri. Vecihi Hürkuş İzmir'i çok sevmiş anlaşılan. Cumhuriyet'in ilk yıllarında İzmir'de eğitim verip yeni tayyareciler yetiştirir. Gel zaman git zaman Vecihi bir gün Edirne'ye yanlışlıkla inen bir uçağı almakla görevlendirilir. Bu görevi başarıyla yerine getirince de uçağa onun adı verilir. Anlaşılan bu durum onu gaza getirir ki artık kendi uçağımızı yapma zamanı geldi diyerek kollarını sıvar. Uğraşıp didinip uçağın gövdesini yapmayı başarır ama onu havalandıracak motor var mı? Yok. Aklına savaş sırasında Yunanlılardan ele geçirilen uçaklar gelir. Uçaklar hurda halindedir. Her birinden topladığı parçalarla yeni bir motor yapar. Evet, sonunda ilk uçağı Vecihi K altı uçmaya hazırdır. Kendi imalatı uçakla gökyüzüne kanat çırpmıştır çırpmasına da bu uçuş başını da belaya sokmuştur. O bu başarısından dolayı ödüllendirilmeyi beklerken izin almadan uçtuğu için on beş gün hapis cezasına çarptırılır. Gidip paşa paşa on beş gün cezaevinde yatar. Trajikomik bir durum yani anlayacağınız.
Ama o kafayı uçmaya takmıştır bir kere. Hedefinden hiç şaşmaz. bin dokuz yüz otuz yılında Kadıköy'de bir kereste dükkanını kiralayarak üç ay içinde Vecihi K on dört ismini verdiği ikinci uçağını yapar. Tabii sütten ağzı yandığı için bu sefer yoğurdu üfleyip gerekli izinleri alır. Aralarında basın mensuplarının da olduğu kalabalık bir grup önünde uçağıyla gökyüzüne havalanır. Uçağıyla Ankara'ya yol alır, orada yaptığı gösteri uçuşunu Başbakan İsmet İnönü de izler. Yere indiğinde ise onu başarısından dolayı tebrik eder. Vecihi Hürkuş, Türk havacılığında hep ilklere imza atar. bin dokuz yüz otuz iki yılında İstanbul'da ilk özel tayyare okulunu açar. Tabii bu sırada yeni uçaklar yapmayı da ihmal etmez. Artık bir uçak filosuna sahiptir. bin dokuz yüz elli dört yılına gelindiğinde ise ilk özel havayolu şirketini kurar. Gökyüzü aşığı Vecihi Hürkuş'un ölümü de enteresan bir güne denk gelir. İnsanoğlunun aya ayak bastığı on altı Temmuz bin dokuz yüz altmış dokuz yılında beyin kanaması geçirerek hayatını kaybeder. Ya işte böyle efendim. Boşuna demiyorum azimli insan işi bunlar diye.